Lütfen rahat bir koltuğa oturup arkana yaslan. Kimsenin seni rahatsız etmeyeceği sakin bir köşe seçmelisin. Bu zihin programlama süreci içerisinde tamamen benim sesime odaklanman ve dikkatinin dağılmaması önemli olacaktır. Bu süreç içerisinde tamamen uyanık olabileceği gibi dalgınlık ya da derin bir uyku deneyimi yaşayabilirsin. Uyanık ya da uyuyor olman hiç fark etmez. Bilinçaltın senin için gerekli olanı alacak ve iyileşmeni sağlayacaktır. Şimdi senden yüzün tam karşıya bakarken gözlerinin akını ortaya çıkaracak kadar tavanda bir noktaya bakmanı ve gözlerini o noktaya sabitlemeni istiyorum. Çok iyi biliyorsun ki benim yönlendirmelerimi ne kadar doğru uygularsan istediğimiz zihin yapısına girmen o kadar kolay olacaktır. Gözlerin o noktaya sabitlendikten sonra yavaş ve yumuşak nefesler almaya başla. Derin ama çok yumuşak nefesler almalısın. Gözlerin yukarıya sabitlenmişken aldığın her nefesin ciğerlerine doluşunu hisset ve omuzlarını gevşet. Sen nefes alıp verirken vücudunun gittikçe gevşemeye başladığını hissedeceksin. Vücuduna bu rahatlığa ulaşması için izin ver. Bu pozisyonda her nefes alışında bedenin rahatlayıp gevşeyecektir. Gözlerin yoruldu, biliyorum. Şimdi gözlerini bir kere kapatıp aç ve yukarıdaki noktaya bakmaya devam et. Nefesini alıp verirken ciğerlerine dolan havayı, serinliği ve sana verdiği gevşemeyi hisset.
Kalbinin sesini duyabilirsin. Yumuşacık nefeslerin ardından şimdi çok derin ve dolu bir nefes al. Ve nefesini 3 saniye tut. Aldığın nefesin yarısını yavaşça verip 3 saniye daha bekle. Şimdi az önce aldığının yarısı kadar nefes alıp 3 saniye daha bekle. Ve boşalt nefesini. Artık tekrar normal ve yumuşak nefesler alabilirsin. Gözlerin ağırlaştı. Tıpkı uykun var gibi. Göz kapakların yavaşça kapanmak istiyor. Direnmeden sakince kapat gözlerini. Şimdi göz kapakların birbirine erimiş iki metal parçasının donması gibi yapışıp kaynamaya başladı. Göz kapakların şu an birbirine yapışık. Tek parça ağır bir metal gibi. Sen istesen de göz kapakların açılamayacak kadar ağırlaştı. Derin ve yumuşak nefesler almaya devam et. Bedenin iyice gevşedi ve kendini çok sakin ve huzurlu hissediyorsun.
Bu ağırlık içindeyken birazdan birlikte bir hayal kuracağız. Ben sana anlatırken senden 100'den geriye doğru içinden saymanı istiyorum. Sayarken her rakama zihninde bir renk ver ve her rakam havada uçup kaybolsun. Örneğin mavi bir 99'la başlayalım. Zihninde canlandırdığın mavi 99 süzülerek havada kaybolsun. Diğerlerine hangi rengi vereceğine dair kararı sana bırakıyorum. 98, 97, 96, 95. Sen geriye doğru sayarken ben sana zihninde canlandıracağın hayalini anlatacağım. Sesim uzaktan sana rehberlik edecek. Saymaya devam et. 92, 91. Rakamlar karışır ya da sen dalgınlaşırsan aldırma. 90. Çünkü her rakam azaldıkça daha ağırlaşacak ve uyumak isteyeceksin.
89,
Kendini o uyku haline bırak.
88,
Bedenin uykulu ve rahat bir haldeyken sesim sana rehberlik ediyor olacak.
87, 86, 85,
Her nefes alışınla birlikte vücudunun kendini tamamen bıraktığı bir gevşeme haline gireceksin. Kolların ağırlaşacak, omuzların düşecek ve vücudundaki her kas yaşadığın sürece daha önce olmadığı kadar gevşemiş olacak. Şimdi kendini sessizce akan bir ırmağın kıyısında hayal et. Su masmavi gökyüzünü yansıtarak acele etmeden yavaşça yol alıyor.
Irmağın kıyısında ayakta duruyorsun. Çevren yemyeşil ve inanılmaz huzurlu. Irmağın iki kıyısı boyunca devasa çınar ağaçları rüzgarla hafifçe sallanıyor. Ağaçların yeşil yapraklarını hareketlendirerek sessizliği bozan rüzgarın serinliği yüzünü yalıyor. Kıyıda ayaklarının altındaki çimenlerin ıslaklığını hissediyorsun. Hava açık ve güneş akan ırmağın üzerinde parlıyor. Sırtındaki çantanın ağırlığını şimdi fark ediyorsun. Yere oturup içinde ne olduğunu, neden bu kadar ağır olduğunu merak ederek çantayı açıyorsun. Çantanın içerisinde bir sürü taş parçası olduğunu görüyorsun. İçerisinden bir tanesini alıp suya atıyorsun. Taş suyun içinde akıntıyla yuvarlanarak giderken içinde tuhaf bir hafifleme oluyor. Hoşuna giden bu durumu devam ettir ve diğer taşları da birer birer suya bırak. Acele etmeden her taşı birer birer suya bırakırken berrak suda yuvarlanarak gözden kayboluşlarını izle. Çantadaki taşlar gittikçe üzerinde oluşan hafiflik ve rahatlığın keyfini çıkararak önünde akan suya bakmanı istiyorum senden. Su güneş ışığının altında Parlayarak akıyor. Güneşten suya çarpan ışık, küçük ateş böcekleri gibi suyun üzerinde sana doğru yansımaya başlıyor. Küçük ışık topları havada süzülerek sana doğru geliyor ve teninden içeri giriyor. Bedenin bir mıknatıs gibi bütün ışık parçalarını çekiyor ve her ışık topu bedenine girerken teninde yumuşacık bir sıcaklık hissi veriyor. Bedenine dolan ışık yayıldıkça içinde bir enerji, bir mutluluk duygusu oluşmaya başlıyor. Bedeninde yansıyan ışık gökkuşağının renkleri gibi zihnini coşkuyla dolduruyor. Kendini müthiş huzurlu ve enerjik hissediyorsun. Her ışık damlası bedenini ve zihnini aydınlatıp ısıtıyor. Sen her nefes alışında sanki gökyüzü daha aydınlık ve gün daha canlı oluyor. Bedenine dolan bu ışığın seni iyileştirmeye ve seni değiştirmeye başladığını hissediyorsun. Tenine değen ve hücrelerine kadar dolan güneş ışığı şimdi seni iyileştiren müthiş bir şifacıya dönüşüyor. İçinde uyanan huzuru ve sıcaklığı her hücrende hissediyorsun. Bu iyileşme sürerken başında toplanan kara bulutların dağılıp açıldığını ve sanki yağmur sonrası güneş açmış gibi başının hafiflediğini fark ediyorsun.
Şu anda kafanda uzun zamandır devam eden o karanlık ve ağır duygunun yerini güneşli, aydınlık, masmavi bir gökyüzü kaplamış gibi hissediyorsun. Birkaç saniye bu duyguyu özümsemen için seni bekliyorum. Bedenindeki ve zihninde oluşan bu canlılığı, bu iyileşmeyi her hücrende hisset. Harikasın. Artık farklı, sanki yeniden doğmuş bir insan olduğunu ve hayatı artık daha farklı yaşayacağını çok iyi biliyorsun. Senin bu duyguyu yaşamak için kimseye ihtiyacın yok. Şu anda içinde özümsediğin bu iyilik hali kalıcı bir şekilde bütün hücrelerine işliyor. Vücuduna yayılan sıcaklık seni huzurlu ve mutlu bir insana dönüştürüyor. İçinde çocukça bir mutluluk var ve sen artık yeniden doğuşun sana verdiği güçle birazdan gözlerini yeni bir dünyaya açacaksın. Bu yeni dünyada kimse seni üzemeyecek artık. Özgüvenin o kadar güçlendi ki ve kendini o kadar doğru ve sağlam buluyorsun ki hayatın bundan sonra artık bambaşka ve çok keyifli olacak. Hayatının enerji kaynağı, neşe kaynağı yine sen olacaksın ve bu enerji hiç tükenmeyecek. Birazdan gözlerini açtığında az önce gevşeyen bütün kasların enerjiyle dolu olacak. İçinde seni gülümseten bir huzur ve yaşama isteğiyle yavaş yavaş gözlerini aralayacaksın.
Senin için 5'ten geriye doğru saymaya başlayacağım. Ve 5'ten geriye doğru sayarken bir rakamına geldiğinde dinlenmiş, huzurlu ve enerjik bir şekilde gözlerini açacaksın. 5. Kendini rahatlamış ve huzurlu hissediyorsun. 4. Artık tamamen iyileştin ve için kıpır kıpır heyecan dolusun. 3. Mutlu ve iyi hissediyorsun. 2. Tamamen dinlenmiş ve enerji dolusun. 1. Yavaşça gözlerini aç ve hayatın tadını çıkarmaya başla. Yeni dünyana hoş geldin.